Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Tabii. Benim adım Berensu Kesen. Öğretmenimin adı Derya Ergin. yedi yaşındayım. Okulumun adı Şehit Emre Tunca İlkokulu. En sevdiğim arkadaşım Zeynep Acar.
Peki, çocukluğunuz nerede geçti Berensu?
Çubuk Ankara'da.
Ee, peki, oynadığın oyunlar nelerdir? Bize birazcık bahseder misin?
Hmm. Oynadığım oyunlar yerden yüksek, körebe, ondan sonra kaydıraktan kaymak, hmm. sonra kardeşimle evcilik oynamak,
Peki, hangi oyuncakların var? Biraz bahseder misin?
hmm, çikolata bebeğim var, Cindy bebeğim var, lol bebeklerim var ve en sonra da prenses bebeğim var.
Hmm, evet, çok iyiymiş. Okuldan eve gidince neler yapıyorsun ya da vaktini nasıl geçiriyorsun?
E, önce eve gittiğimde elimi yüzümü yıkadım. Sonra gittim, oturdum masama, kitaplarımı okudum, ders çalıştım, resim yaptım. Kardeş anneme önce yardım ettim, sonra da kardeşimle evcilik oyunları oynadım.
Evet, son sorumuz. En sevdiğin oyun nedir peki?
Kardeşimle oynadığım evcilik oyunu.
Çok teşekkürler Berensu.
Rica ederim.